Peygamberini aslında gerçekten seven bir toplumuz. Yani ben bu konuda birçok insanın samimi olduğunu inanıyorum. Ve peygamberini anan bir toplumuz, saygı gösteren bir toplumuz. Ama bu andığımız kadar anladığımız anlamına gelmiyor. Ve göstermiş olduğumuz o sevgi ve saygının da olması gereken bir değerde olduğunu göstermiyor. Niye? Çünkü bir şeye gerçekten sevgi duyuyorsanız o şeyi çok iyi tanımanız lazım. Ve aynı zamanda onu en doğru şekilde örnek almanız lazım. Yani biz mesela peygamberimizi çok sevdiğimizi iddia ediyorsak bu bir iddiadır. Dolayısıyla bunun için doldurmamız lazım. Davranışlarımızla, hal hareket tavırlarımızla, söylemlerimizle gerçekten onun örnek yaşantısına tabi olmamız lazım ki doğru bir sevgi, ilişki söz konusu olabilsin.
O zaman sevginin ilk basamağı onu tanımak ve anlamaktan geçiyor diyebiliriz.
Tabii ki.
Çünkü örnek almak.
Ve örnek almak. Yani şimdi şöyle mesela bir insan eşine veya annesine, babasına onu çok sevdiğini söylediği zaman bunun kuru bir sözcükten ibaret kalması beklenmez. Yani birçok insan bunun bir şekilde hayata taşınmasını ister. Dolayısıyla bu sevginin bir göstergesi olması gerekir, bir belirtisi olması gerekir. İşte peygamberlere yönelik olan sevginin belirtisi de onların tüm hayatlarını adadıkları tevhid mücadelesinde ve her türlü şirkten arındırılmış halis, arı, duru din üzerinde olmak ve aynı zamanda onların ahlakını, onların örnek yaşantısını örnek edinmek ve ne inananlar ne de inkar edenler için bir fitne aracı olmaktan da Allah'a sığınmak. Bu önemlidir. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de güzel bir duadır bu. Yani bizi inkar edenler için bir deneme sınama aracı kılma der. Ben buradan şunu anlıyorum. Yani inkar edenler bize bakarak ya bunlar da Müslümansa deyip İslam'dan soğumasınlar. Bu inananlar için de düşünülebilir. İnanan insanların da yani bir takım yanlış davranışlara bakıp bizden sebep İslam'dan ve Allah'tan soğumalarına neden olmaktan Allah'a sığınmak gerekir. Şimdi bunu yapmak için de Kur'an'ın ve Peygamberimizin birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani Kur'an ayrı bir şey, Allah Resulü ayrı bir şey değildir. Bu ne demektir? Yani Allah Resulü din adına her ne söylüyorsa bu ancak Kur'an'a dayanarak söyleyeceği şeyler olacaktır. Yani Kur'an dışında din adına bir şey söylemesi söz konusu değildir. Eğer ki Peygamberimize isnat edilen, nispet edilen bir takım sözler, davranışlar söz konusuysa ve bunlar Kur'an'ın ölçüsüne vurduğunuzda Kur'an'dan onay almayan, referans almayan şeylerse bunların peygamberimize ait olması söz konusu değildir din adına. Ama onun dışında peygamberimizin kendi kişisel yaşantısında, kendi içinde bulunduğu kültürün bir sonucu olarak bir takım davranışları olabilir. Bu da gayet doğaldır. Çünkü o davranışlar din değildir. O davranışları kendi hayatında esas almak, örnek almak isteyen insan için bir engel yoktur. Ama onu yaptığı zaman ilave bir sevap alması söz konusu değildir. Yani bir örnek,
O zaman Peygamber'i hani bizi anlamanın Daha doğrusu ona olan sevgimizin ilk basamağı onu tanımak, anlamak ve örnek almak olarak üçledik.
Tabii ki.
O halde onu tanımak için de yine mecbur Kur'an kaynaklarına yönelmemiz gerekecek.
Tabii ki. Tabii.
O halde Kur'an dışındaki kaynaklardan özellikle Kur'an'a uymayan bilgiler aslında Hazreti Peygamber'i tanımaktan ziyade bizim zihnimizde yanlış bir peygamber tasavvurunu o halde bizi yönlendirmiş olacak.
Kesinlikle öyle. Öyle, zaten öyle oluyor maalesef ki. Dolayısıyla burada aslında dediğim gibi üzerinde durulması gereken şey şu. Yani Kur'an-ı Kerim Allah ve Resulü vurgusu yaptığı her yerde Resulün Allah'tan gelen vahiy olduğu gibi iletmesi üzerinde durur. Dolayısıyla burada asla bir ikilik söz konusu değildir. Yani Peygamberimizin din adına söylediği her şey Kur'an'daki vahiy ile sınırlıdır. Kur'an'daki vahiy dışında uyguladıkları ve söyledikleri her şey kendi kişisel tercihleri veya davranışlarıyla ilgili olabilir. Ama bu da mutlaka bir şekilde Peygamberimizin Kur'an'dan aldığı ahlakla, Kur'an'dan aldığı örneklikle ortaya koyduğu şeyler olacaktır. Yani buna aykırı olan şeylerin de kabul edilmesi gibi bir durum söz konusu değildir.